Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kırk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün iki bin altı model bu aracın e, bu kapısının altından su geliyor. Döşemenin içerisinden su geliyor. E, araç eski olduğu için fitiller falan eskimiş fakat e, bu fitillerin e, alakası yok. Şu döşeme deforme olmuş. Buradan su geliyor. Bu suyu kesmek için de arkadaş bunu marketten almış. Şöyle bir kauçuk kaplayıcı bir ürün. E, yıllarca özelliğini korur yazıyor üzerinde. Voracell diye bir ürün. Kauçuk kaplama diyor. Bunun testini yapacağız. Kendisi daha önce başka yerlerde testini yapmış, e, uygulamış ve güzel sonuçlar elde etmiş. Şimdi bakalım burada testini yapacağız. E, ürün ne kadar ben size söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz milim kadar. Fiyatı da şu an güncel olarak ne kadar?
iki yüz T L.
iki yüz T L. iki yüz T L iki yüz milim. Yani milimetresi bir lira gibi bir şey oluyor ürünün. E, bakalım nasıl bir şey olacak. Buraya bir kaplama yapacağız. Bununla kapladıktan sonra su kaçağını engelleyecek inşallah. E, çünkü arabanın çeşitli yerlerinde bu tür şeylerde su kaçakları olabiliyor. Bunun kullanım alanları bayağı geniş. Şöyle göstereyim. Yazmış çatı, oluk, ahşap, işte otomobil, tekne, boru su tesisatları, P V C pencere gibi bayağı bir kullanım alanı varmış. Ee, biz de bunu arabamıza deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Önce ürünü bir dakika boyunca çalkalayın diyor üzerine kullanma talimatında. Çok küçük yazmışlar. Yazıları biraz okumak zor oluyor. Ben sizler için önceden okudum bunları. Ee, daha sonra diyor bir dakika çalkaladıktan sonra ürünü sıkın. on beş dakika e, kadar bekleyin. Sonra bir kat daha sıkın diyor. E, ve uygulama alanının temiz olması gerektiğini yazıyor üzerinde. E, üzerinde boyanabilir yazıyor şurada. Eğer boyaya da uygun diyor. Çünkü şu e, şeffaf bir görüntüsü var galiba. Ben daha yeni bir lastiğe sıktım. Baktım üzerinde bir kaplama gibi duruyor hemen üzerinde. Ben de bir bakayım dedim videodan önce. Gelin bunu hep beraber uygulamasını yapalım. Bir dakika boyunca çalkalayın diyor. Biz zaten bayağı bir çalkaladık bunu. Tekrardan şu araya bir uygulamasını gerçekleştirelim. Şu aradan kaçırıyor suyu. Bakın zaten sular da var hala burada. Birazcık daha kurulayım ben burayı. Vallahi bu şekilde. Orada bir etkileşime giriyor. Görüyor musunuz? Oradan gözüküyor mu bilmiyorum kameradan. Bir etkileşime giriyor böyle. Bir kaynıyormuş gibi bir şeyler yapıyor orada. Ee, şeffaf ürün. Şu araya birazcık daha sık, sıkacağım. Biz Malatyalıların eli bol arkadaş. Az sıkamıyoruz malzemeyi. Şimdi bu şekilde burası bir on beş dakika kadar bekleyecek. Ee, biz buradan bunu suyu buradan verdiğimiz takdirde şöyle göstereyim. Tabi, tabi bu fitiller de hep eskimiş. Suyu verdiğimiz takdirde normalde su giderlerinden su akıyor. Su giderleri tıkalı değil arabanın. Burada kapının içerisinde su giderleri var. Her araçta olduğu gibi. Onları kontrol ettik ama şeyin içerisine, kapı döşemesi içerisinde suyu neden verdiğini bir türlü çözemedik. Ee, biz de bununla en azından arabanın içerisine su basmasın diye burayı kaplama haline getirdik. Burası biraz donsun. Donduktan sonra e, tekrardan bir su testi yaparız arkadaşlar. Şu an biraz e, donmasını bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz suyu döktük arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika oldu. Bakın e, su akıyor ama su alttaki giderlerden akıyor. E, birazcık daha beklese daha iyi olur. Kapı giderlerimiz açık delikleri. E, yalnız demin, dediğim gibi e, arabanın bu tip yerlerini kauçuk spreyle kaplayabilirsiniz. E, yaklaşık bir yirmi dakika daha beklese çok daha güzel sonuçlar elde ederiz. İkinci katı da süreceğiz üzerine. E, yüzde doksan oranında kapattı. Evet, şu an yine bir damlama söz konusu var o şeyden. Demek ki biraz daha kuruması gerekiyor. Fitillerin oradan birkaç yerden kaçırıyor. Ben buradan görüyorum şu an. Objektif olalım. Bak buradan kaçırıyor şu an. Şu an geldi. Evet. Yine fitilin altından birkaç yerden damlıyor. Fazla değil ama dediğim gibi burası birazcık daha kurusun. Ee, bir on beş yirmi dakika daha biz kapıları kapatalım arkadaş. Burayı silelim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü bu e, üzerinde on beş dakikada ilk katı bir yarım saat sonra ikinci kata atın demişlerdi. Ee, genel olaraktan bakın ya şey yapmadığı için sünüyor, görüyor musun?
Hmm, donmadı.
Donmadı. Donmadığı için sünüyor. Biraz daha donması gerekiyor. Ama genel olaraktan kauçuk kaplama olduğu için işe yarıyor. Sen bunu başka bir yerde kullanmıştın. Bir de içeride bir yerde kullanmıştın. Galiba orada suyu kesmişti değil mi?
Aynen. Cam kenarlarında kullandık, pencere kenarlarında. Oradaki sızıntıyı kesti onlar.
He. Buradaki, buradaki de zaten belli ediyor. Foşur foşur akıyor da şimdi damla damla birkaç yerden akıyor.
Aynen.
Aslında su kanalları çalışıyor. Yalnız dediğim gibi buraya hani videoyu çok uzatmamak açısından bu şekilde yapıyorum. Ee, ürünü tanımıyoruz. Ürünü marketten aldık. Ee, testini yapıyoruz. Objektif olalım. Oradan birkaç yerden akıtıyor ama olmadan oraya kuralım. Bir, bir şey daha sıkalım. Bir yarım saat, bir saat daha beklesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi suyu döktük. Aradan bir gün geçti. Bir gün geçtikten sonra e, şuradan su geliyordu. Artık oralardan su gelmiyor. E, kauçuk sprey işe yaramış vaziyette şu an. Yani iki yüz altmış spreyle bu işi çözdük arkadaşlar. Yoksa bunu götürsen sanayiye, sağını solunu sök, onu bunu yap. Bir sürü işlemi vardı. Şu an en azından arabanın içerisinde su basmıyor. Su basmadığı için de arabanın camları buğ olmuyor ve tabanı çürümüyor. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.